Arkadaşlar bugün sizlerle orijinal yayınları türev fasikülünden arkadaşlar çok güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Bu soruyu bana arkadaşlar İpek Çepel öğrencimiz sormuştu. İpek'e de teşekkür ediyorum. Gerçekten de çok güzel bir soru sormuş. Arkadaşlar sorumuza bakarsak dört eksi e, x kare bölü dört fonksiyonun grafiğini vermişler. Buna göre A B C'de dikdörtgen C noktası yediye iki, D noktası beşe sıfırmış. Buna göre A E'nin E D'ye oranı bir bölü üç olduğuna göre diyor. Buna göre diyor E noktasında diyor teğet olduğuna göre dikdörtgenin arkadaşlar A D kenarı dikdörtgenin alanı kaç birim karedir şeklinde bir sorumuz. Efendim öncelikle e, şeyle başlayalım. E, bizim e, C noktasının koordinatlarıyla başlayalım. Şöyle dikmemizi indirecek olursak bir dakika şöyle kalemi birazcık daha inceltelim. Şöyle dikmemizi indirecek olursak bunun arkadaşlar iki, buranın da yedi olduğunu söylüyor. D noktası beş ise o zaman burası da iki. O zaman buradaki açımız kırk beş derecedir arkadaşlar. O zaman bu tarafta doksan derece. Demek ki teğet doğrusunun eğim açısı arkadaşlar yüz otuz beş derece. O zaman M teğet tanjant yüz otuz beşten eksi bir olduğunu söyler misiniz? Evet söyleriz. Peki bu ne işimize yarayacak? Arkadaşlar bakın E noktasında teğet ya bu. Bu fonksiyonumuzun türevini alıyorum. Fx'in türevini alıyorum. Ve eksi iki x bölü dört diyorum. Ve E noktasındaki apsisimi arkadaşlar yerine yazdığım zaman F A üssü dediğim anda, F türevi A dediğim anda eksi iki A bölü dördün eksi bire eşit olması lazım diyorum. O halde arkadaşlar buradan A'mızın iki olduğunu bakın söyleyebilirsiniz. Demek ki bu fonksiyonun bu kısmı iki birimmiş. Peki diğer kısmını nasıl bulacağım? Hemen x yerine arkadaşlar iki yazıyorum. Görüntüsüne bakıyorum. F ikimiz neymiş? dört eksi dört bölü dörtten üç olduğunu bakın söylüyor. O zaman burası üç. Burası iki. E bu taraf kırk beş dereceydi. O halde arkadaşlar burası üç. Dik üçgenden arkadaşlar E D'miz üç kök iki. E D'miz üç kök iki ise bir bölü üç oranından dolayı A E'miz kök iki olmuş olacaktır. E şimdi sizler arkadaşlar az önceki dik üçgende iki iki, C D'nin de iki kök iki olduğunu söyleyebilirsiniz. O halde arkadaşlar A D uzunluğumuz dört kök iki, D C uzunluğumuz iki kök iki. Bunların çarpımı arkadaşlar sizlere on altı birim kare olarak gelmiş olacaktır diyorum. Gerçekten de çok güzel bir soruymuş. Hazırlayanların ellerine sağlık diyelim. Orijinal yayınlarına teşekkür edelim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz için teşekkürler.